Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Aslında mobilden E T S iki oynama videosunun part ikisindeyim. Ee, biliyorsunuz dün izlediyseniz dün bir E T S videosu paylaştım. Mobilden E T S iki oynamak diye. Ee, o videoda söylemiştim zaten iki part olarak atacağım, devamını yarın atacağım diye. Bunun nedeni de zaten, e, internetimin yavaş olması. Maalesef, e, çok uzun videoları atmak biraz zor oluyor arkadaşlar. Ondan dolayı, e, bu ikinci partla devam edeceğiz. Bugün yine Volvo ile çıktık yola. Güzel bir yoldayız. Bakalım devamında neler göreceğiz. Güzel oluyor ya telefonla oynamak. Telefonun, e, internetiniz iyiyse, şu anda ben, e, internet iyi. Şimdi diyeceksiniz ki demin de kötü dedin. Farklı farklı internetler oluyor arkadaşlar. Hani attığım videoyu attığım internet genelde benim mobil internetim olduğu için benim mobil internet baya kötü. Arada oradan buradan internet buluyoruz işte. Hızlı internetlerden. Bağlanıp öyle yapıyoruz, oynuyoruz falan filan. Ee, genelde ama çok az bulduğum için bu yüzden zaten sürekli her gün videolarda gelmiyor E T S iki videoları. Genelde kendi mobil internetimdeyim. Zaten mobil internetimdeyken, e, yani telefon internetindeyken bunu açıp oynamam imkansız. İmkansız yani. İşte telefonunuzun, e, ne kadar iyi olduğu, ne kadar kötü olduğu, e, bunun pek önemi yok. Bu oyunu GeForce Now üzerinden oynuyorsanız. E, yani GeForce Now'la oyunu oynuyorsunuz, e, ama oyunu telefona indirmediğiniz için telefonun vay efendim, e, işte RAM'iymiş, belleğiymiş, bunlar etki etmez. Zaten normal şartlarda bu telefonun kaldırabileceği bir oyun değil. İster en kaliteli telefon olsun, bunu kaldıramaz. Bu bilgisayar platformu için yapılmış bir oyun. Ee, bunun bir otuz dokuz grafikleri, e, biraz daha, e, bu grafiklere göre biraz daha, e, kötüydü. Ama bir kırka geçildiği zaman, bir kırk sürümüne geçildiği zaman güncellemeyle beraber büyük bir grafik geldi. Yani çok kal-, kaliteli grafikler geldi. Yani bunu bir telefonun kaldırması imkansız abi. Telefon kaldırmaz bunu. Yani telefonun kaldırması için, e, telefonun çok yüksek özelliklere sahip olması lazım. Çünkü bilgisayar oyunu la. Bilgisayarlar bile zor kaldırıyor yani.
Telefon nasıl kaldıracak? Tabii bilgisayarlar zor kaldırıyor dedim. Böyle çok çok yüksek bilgisayarlar kaldırır. Çok şey değil onlar için de işte orta seviyeli, düşük seviyeliler sıkıntı yaşayabiliyor. F P S sorunları çıkarabiliyor. Yani işte o yüzden telefona inmez diyorum ya. Abi oyunun zaten boyutu kaç? on beş gigabayt mı ne? Bir de D L C M L C aldığını düşün. Yani telefon nasıl kaldıracak bunu? Ağır bunun, e, böyle bir tır oyununun telefona inip telefonda oynanması imkansız. Telefonda inmiyor. Telefonda oynanabiliyor ama telefona inmiyor. Telefonda oynanabiliyor dediğim şey de zaten GeForce Now diye bir uygulama var. Bu uygulamanın üzerinden oynayabiliyorsunuz. Diyeceksiniz ki sen de hani her E T S iki mobil videosu çektiğinde aynı konulardan bahsediyorsun. Ama eminim ki yorumlara şimdi de gelecektir. Link isteyenler de ola-, olacaktır. Yani, e, oyunun linkini isteyenler de olacaktır. Bazen öyle durumlara düşüyorum ki sanki oyunu ben indirmişim. Ben oynuyorum. Linki var, indirme linki var. Onlara vermiyormuşum gibi durumlara düşüyorum. Abi yok diyorum. O videolarda her videoda üstüne basa basa anlatıyorum. Yorumlar kısmına E T S iki nasıl oynanır diye çekmiş olduğum videonun linkini de koyuyorum. Yine benden link istiyorlar. Yani ben nereden link bulayım, nereden veririm size bilmiyorum ki. Yani normalde, e, görmeyip diyenlere bir şey demem ama bazı kişiler var. Abi sanki ben onlara link vermiyormuşum gibi. Ben kendim oynuyorum da onlara vermiyormuşum gibi davranıyorlar. Sen niye link vermiyorsun lan? Yok, ne yapayım der, kendim mi çıkarayım link? Bu, bu beni ba-, bazen sinirlendiriyor. Videoyu aslında izleseler her şeyi anlatıyoruz be abim be. Yani daha ne anlatayım, ne diyeyim, bas bas bağırıyorum zaten videoda. Böyle sorunlar yaşadığım için her E T S iki videosu çektiğimde hep aynı konulardan bahsediyorum. Diğer E T S iki videolarıma da bakabilirsiniz. Mobilden E T S iki oynama videolarıma bakın. Hep aynı konulardan bahsediyorum. Bas aga bas. Ama buralar da baya güzel yerler ha. Akıyoruz arkadaşlar. Volvo'nun yol tutuşuna zaten hayranım da. Baksana şuraya abi, etraf çok iyi ya. Yani internetiniz lan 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 lan. Dayı niye bana çarptın dayı? Yani internetiniz iyiyse çok yüksek grafiklerde de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Sonuçta telefona bir şey indirmediğiniz için telefonu e, zorlamaz. Yüksek grafiklerde de olsa. Yeter ki internetiniz iyi olsun. Burada duralım yavaştan. Heh. Zaten yeterince geldik bence. Şöyle bir de dışarıdan bakalım. Bunlar klavyeden bazı şeyleri kontrol etmeniz gerekiyor. Bazı şeyleri e, el freni çekelim. Bazı şeyleri işte bu e, lojistik yardımıyla kontrol edebiliyorsunuz. Ha, ayarlarsınız artık onu işte. Dön dön dön. Ama nasıl Volvo? on numara değil mi? Abi çok iyi ya. Bugün geldiğimiz etraf da bayağı güzeldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere orayı, orayı da. Haritada gitmek isteyenler falan olursa gitsinler. Yani çok güzel yerler. Şöyle iyice gösterelim değerli dostlar. on numara beş yıldız yerler. Zaten gördünüz ne kadar da hoş yerler vardı. Böyle buradan çıktık, dolandık, geldik buraya kadar. Buranın devamı da güzel aslında da. Yani isteyenler gidebilir arkadaşlar. Öyle işte. Bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu yolu da mutlaka ziyaret edin derim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.